Kitabı çok yakından çek, okunsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Anılar kitabımızdan yine bitmeyen, tükenmeyen anılar. Bu mübarek mabet başta mimar mühendislik ilmi, güzel ahlak ilmi, çalışkanlık, dürüstlük ilmi, helal gıda, helal para ilmi, sabır ilmi, metanet ilmi, bereket ilmi, dünya ahirete taalluk eden ne kadar güzellikler var ise koca Mimar Sinan mübarek bu camiye nakşetmiş. Devamlı anlatıyorum ya, bir daha söyleyeyim kardeşlerim. İslam'da otuz iki farz var bu mübarek caminin yapılışında. Evet, yine şair diyor ki Nakkaşı Azam'dan ilham alarak bu nakşı meydana getiren koca Mimar Sinan'ı rahmetle anıyorum. Aziz izleyicilerim, Selimiye ile ilgili anıları mutlaka YouTube'dan takip edin. Şimdiye kadar yüz yirmi oldu videolar. iki yüzün üzerine kadar aşacak. Sizlere, çevrenize, bilhassa çocuklarınıza, torunlarınıza, nesillerimize lazım olan bütün ilmi, irfan bu anıların içerisinde. elli beş yıldır bu camideyim. Bağışlayın beni, sanki övünüyormuş gibi. Bütün gün anlatıyorum ama bir gerçeği anlatmak için de anlatmak gerekiyor. elli beş yıldan beri bu camide neler gördüm, geçirdim, kimleri gördüm, geçirdim. Hepsini buraya nakşettim. Beş tane cumhurbaşkanı, beş tane başbakan, Türkiye'de ne kadar ünlü tarihçiler, yazarlar, mimarlar, mühendisler, işçiler, ustalar, kalfalar, sanatçılar, her branşta hepsi bu caminin kapısından geçti, geçiyor. Her birerlerinin acı tatlı anılarını not ettim, yazdım. Bu mübarek eser meydana geldi. Fakat bu eseri kardeşlerim çoğaltıp halk arasına dağıtamıyoruz.
Buna sponsor gerekiyor ama sponsorunu şöyle istiyorum. Dikkatle izleyiniz. Reklam vermeyecek. Hatta ismini dahi söylemese daha iyi olur. Çünkü Rızayı Bari için bir hayır hasenet sahibi çıkarsa beni arayabilir. Adresim YouTube'dadır. Hadi telefonumu da vereyim. sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz on sekiz on yirmi dört Yusuf Karabıyık Cengelci. Evet kardeşlerim. Şimdi bu görmüş olduğunuz cami tamirata alındı. Minareyi göstermem. Görüyorsunuz, minare başına kadar iskele kuruluyor. Tam yıldızına kadar çıkacak. Ondan sonra taşlar teker teker sökülüp tabana kadar inecek. Bütün taşları, enini, boyunu, sağlamlığını, nakşını uzmanlar tespit edecekler. Çürük taşı alıp yerine sağlam taşı koyarak tekrardan aynı şekilde öreceklerini anlatıyorlar. Devletimiz yapıyor. Turizm Bakanlığımız, şehir bakanlıklarımız. Ama kim yapar yaptırırsa hepsinden Allah razı olsun. Ayrıca bu çevre düzenlemeleri yapıldı. Görüyorsunuz, güllü çiçekli bezetildi Selimiye çevreleri. Ziyaretçiler buraları seyrü seyran ederek, dinlenerek, gülleri çiçekleri izleyerek izliyorlar. Yapanlar, yaptıranlar, emeği geçenlerden hak razı olsun. Devletimizle beraber Edirne Valiliğimiz, belediye, belediye başkanlığımız, herkes elinden dilinden geldiği kadar katkıda bulunuyor bu eserin yapılmasına. İnşallah Selimiye'mizin tamiratı üç dört yıl süreceğini söylüyorlar. Gayri kim görür, kimler görür. Pekala, bu kadar bilgileri bugün sizlere malumat olarak vermiş olduk. Sürçülisan oldu ise affola Yusuf Karabıyık. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.